Allah razı olsun avukat bey. Kaybedersek ne kadar borcum olacak sana?
Sen şimdi düşünme parayı marayı, bir borcun yok. Tamam, para mı alacağız? Şimdi annen rahat etsin yeter. Olur mu? Şimdi bak dediğim gibi hiçbir kurumun o eve dokunma, istimlak etme yetkisi yok. Anlıyorsun değil mi? Kimse gelip evimi evi yıkamaz. Çıkaramaz anneni oradan. Tamam?
Mahkemede görüşürüz o zaman.
Tamam, tamam görüşeceğiz. Selam söyle. Oh.
Gülperi ablanın nerede olduğunu biliyorsun baba. Böyle fotoğrafına bakacağına git gör. Tamam. Veda etmeden gitti. Üzdü seni. Ama sen her zaman demiyor musun kimin ne yaptığı değil senin ne yapacağın önemli diye?
Portakal çiçeğim benim.
Hiç baba portakal çiçeğim falan deme. yirmi dört saat çalışıyorsun. Kendini eve hapsettin resmen. Ne zaman seninle konuşmaya çalışsam sürekli laf çeviriyorsun.
Kızım, ben iyiyim böyle. Keyfim yerinde.
İyi falan değilsin baba. Gülperi ablayı unutmak için neler yaptığını görüyorum. Ama unutamadığını da görüyorum. Uyumuyorsun, yemiyorsun. Odanda sayfalarca yazılmış, gönderilmemiş mektup var. Gülperi ablanın onları bilmeye hakkı yok mu? Ara. Ara baba. Ara da bitsin şu aşk depresyonu. Tamam baba arama sen bilirsin. Ama yalnız ve bu halde hayat geçmez. Söyleyeyim.
Sen varsın. Yalnız değilim ben.
Bir gün bu yuvadan uçup gideceğim ama. Biliyorsun değil mi?
Şşş. Yok ya. Yok ya.
Baba.
Yok ya.
Baba.
Nereye gidiyorsun? Öyle yok. Öyle kolay değil bu yuvadan uçup gitmek. O günler bir gelsin. Düşünürüz bakalım.
Ya o gün çok uzak değilse?
Bu ne demek şimdi?
Annem geldi.
Günaydın.
Günaydın.
Hazır mısın?
Hazırım, çantamı alıp geliyorum.
Hadi.
Selam.
Günaydın Kadir Bey.
Günaydın.
Salmışsın iyice kendini.
Ya.
Ofisi de kapatmışsın.
Evden çalışıyorum, böyle daha iyi.
Belli.
Sen iyi misin? İyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim. İyiyim, toparlıyorum bayağı. Her şey yoluna giriyor.
Terapi nasıl gidiyor?
İyi, kadın süper bir kadın, çok seviyorum. Mesut'la da ofisi taşıdık. Her şey yoluna giriyor.
Güzel. Artemis de artık daha mutlu dönüyor eve.
Umarım öyledir. Tabii yani yaşananları unutmak o kadar kolay değil ama zaman her şeyin ilacı. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Ha Kadir, bir müsait olduğunda şu ortak velayet işini tekrar bir konuşalım istiyorum, olur mu?
Peki, tamam.
Sağ ol.
Kavga etmiyorsunuz.
Niye kavga edelim kızım artık?
Bünye alışık değil sizin bu medeni halinize. İnsan bir arıyor.
Heyecan lazım değil mi? <laughs> Hadi gel.
Baba kendine çok dikkat et. Seni çok özleyeceğim.
Ne oluyor kızım? Topu topu bir gece gidiyorsun. Yarın yine görüşeceğiz. Hadi bakalım, hadi.
Kadir, toparla kendini biraz. Hiç Kadir Aydın'a yakışıyor mu şöyle olmak? Hadi bay bay, görüşürüz.
Baba, seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Hadi bay.